Merhaba sevgili dostlar. Bugün de doğup büyüdüğüm yerlerdeyim. Köydeyim. Bir çekim yapayım istedim. Köyü anlatan görüntüleri çekmek istedim. Belgelemek istedim. Şimdi biraz sonra sair zamanda görmediğimiz güzellikler, görüntüler muhtemelen olacak. Hep beraber bakalım köyümüz nasılmış. Bu arada bahar günündeyiz. Bahar başka bir güzel zaten. Yeni cihazla da bir deneme yapıyorum bu arada. Kullanmayı da pek beceremiyorum gerçi de. Bakalım nasıl olacak. Burası halamın evi. Çocukluğumuz buralarda geçti. Camimiz. Burada da eniştemin diktiği çok güzel salatalıklar, fasulyeler vesaire var. Bayağı da başarılı. Fevkalade olmuş gerçekten. Şimdi Tenkenin altı tabir edilen bir yer var. Oraya gidiyoruz. Oranın müdavimleri iş başında. Bayağı toplanmışlar. Bir onlarla küçük yollu bir sohbet edelim bakalım. Bu arada bu fırın taş fırın.
Gece.
Selamünaleyküm. Yine ben.
Ana, güzel.
Kolay gelsin. Çekiyorum, çekiyorum.
Çek. Bir hatıra olur Alaaddin.
Evet. Hiç olmazsa bir
Sen zaten hep hatıra yapıyorsun böyle.
Tabii ya.
Evet, yapıyorum ya abla.
Annemi ne güzel çekmişsin de hatıra.
<laughs> Değil mi? Yıllar evvel. Evet.
Tabii ya.
Evet, ne güzel ya. Evet.
Benim saçım güzel mi ya? Damadığım mı?
Oo, süpersin ya.
Öyle mi?
<laughs> Aa, Bazen de öyle oluverir canım ana.
Hep güzel olmaz o, böyle olacak.
Ne olacak? Doğal değil mi?
Böyle koşuyorsa kargam sonra.
Heh. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ben sarma yapıyorum.
Evet.
Kışlık hazırlık, sağ ol.
Bereketli olsun. Ha, bunu dondurucu gibi bir şey mi koyacaksınız?
Evet, dondurucuya.
Evet, dondurucu koyuyorum.
Anladım. Ben hepsini bu akşam böyle oturup yiyeceksiniz gibi zannettim de dedim.
Oo, kızardım var.
Yok.
Nereye var bu dedim ya.
Yok canım, sen dondurucu koyuyorsun.
Şey.
Kızmışam beklersin burada.
<laughs> Aa, şey kapandı.
Evvel düğünden sarılır diye bir koca.
Tüh.